Mekanları cennet olsun inşallah. Yaralılarımıza şifalar diliyorum. Milletimize sabırlar diliyorum. Bir de bugün hiç alkış istemiyorum. Hep hiçbirimizin hali yok. Genel başkanlar alkışlanır konuşmalarıyla ama bugün hakikaten hiçbirimizin hali yok. Onun için sakin sakin birbirimizi dinlememizi rica ediyorum sizden. Aziz milletim, değerli milletvekilleri, sevgili gençler, kıymetli basın mensupları. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yakın tarihimizin en büyük acısını yaşıyoruz. Ama tüm acımalı, acılarımıza rağmen her zaman olduğu gibi yan yanayız. Ve bu yarayı hep birlikte saracağımızın farkındayız. Çünkü ne olursa olsun bizim mayamızda kardeşlik var, dayanışma var, zor günlerde kenetlenme var. Toplu vuran, sinmeyen ve asla yılmayan yüreklerimiz var. Bu dün de böyleydi. Şükürler olsun ki bugün de böyle. Ve yürekten inanıyorum ki yarın da böyle olacak. Şüphesiz yaşadığımız bu felaketin izleri ne hafızamızdan ne de kalbimizden silinmeyecek. Hayatla ölüm arasındaki o ince çizgiyi, memleketimizi yasa boğan o büyük acıyı, tüm Türkiye'nin kulaklarını çınlatan o feryatları asla unutmayacağız. Nice hayatların, nice hayallerin moloz yığınlarının altında kalışını unutmayacağız. Tertemiz niyetlerle uyanan, uyunan bir geceye, çamurun sıçradığı o karanlık sabahı unutmayacağız. Sesini duyuramayan evlatlarımızı, annelerimizi, babalarımızı, kardeşlerimizi unutmayacağız. Başkaları unutabilir. Biz dün de unutmadık, bugün de unutmayacağız ve asla unutturmayacağız. Elbette ki acının asıl sahibi depremi şehrinde, mahallesinde, köyünde yaşayan vatandaşlarımızdır. Binlerce ailemizin can kayıpları vardır. Kaybettikleri evleri, iş yerleri, birikimleri var. Hatıraları, anıları var. Kaybolan çok şey var. Bu vesileyle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Yüce Allah'tan rahmet, ailelerine ve sevdiklerine sabır diliyorum. Allah ailesiz kalan çocuklarımızı korusun.
Allah çadırlarda kalan depremzedelerimize direnme gücü versin. Allah yaralarımızı sarmak için ter döken görevlilerimize, gönüllülerimize güç, kuvvet versin. Yaralı vatandaşlarımızın bir an önce sağlığına kavuşmaları için dua ediyorum. Hepimizin başı sağ olsun, hepimize geçmiş olsun. Aziz milletim, ben bin dokuz yüz doksan dokuz depremini bizzat yaşamış, yakınlarını kaybetmiş bir insanım. Dolayısıyla deprem gerçeğiyle yüzleşmenin ne demek olduğunu iyi biliyorum. doksan dokuz depremi hepimize çok şey öğretti. Mesela bunlardan biri ilk yetmiş iki saatin önemiydi. Arama kurtarma çalışmalarının yapıldığı yerlerde ayak altında dolaşmamak, oradaki çalışmalara engel olmamak çok önemlidir. Çünkü ilk yetmiş iki saatte en büyük ihtiyaç enkaz altındaki vatandaşlarımızın kurtarılması ve bölgeye gerekli desteğin en hızlı bir şekilde sağlanmasıdır. İşte biz de tam olarak bu sebeple afeti öğrenir öğrenmez Afet Koordinasyon Merkezimizi kurup parti olarak seferber olduk. Milletvekillerimizi, genel başkan yardımcılarımızı, gençlik kollarımızı, teşkilat mensuplarımızı ve gönüllülerimizi harekete geçirdik. Hem arama kurtarma faaliyetlerine yardımcı olmaları hem de bölgedeki eksiklikleri, talepleri ve ihtiyaçları tespit etmeleri için on şehrimize arkadaşlarımızı gönderdik. İYİ Parti olarak bu süreç boyunca bir sivil toplum kuruluşu gibi çalıştık. Milletimizin içine düştüğü ateşi söndürmek için çalıştık. Vatandaşlarımızla beraber hep birlikte yaralara merhem olmak için çalıştık. Bu vesileyle deprem olur olmaz yaptığım seferberlik çağrısına cevap veren parti yöneticilerimize, milletvekillerimize, il ve ilçe başkanlarımıza, teşkilat mensuplarımıza, üyelerimize bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu arada dikkatinizi çekmiştir. Bugün salonda gençlik kollarımız yok. Onlar biz bu ateş sönene kadar hep buradayız dediler ve hala bölgedeler. O nedenle gençlik kollarımızdaki tüm evlatlarıma da özellikle teşekkür etmek istiyorum. Milletimiz için uyumadan, dinlenmeden gece gündüz çalıştılar. İYİ Partili olmak ne demek? Herkese gösterdiler, göstermeye de devam ediyorlar. Onlarla gurur duyuyorum. İyi ki varlar. Şimdi size bir kızımızın resmini göstereceğim.
Simay Atlı. İstanbul, İstanbul'da okuyor, hukuk fakültesini okuyor. Kahramanmaraşlı, İYİ Parti Gençlik Kolları'ndan bir kızımız. Gelecek iyi olacak. Simay Atlı, üniversite öğrencisi, iki bin yirmi üç İstanbul üçüncü Bölge Milletvekili aday adayı. Bu afişleri kendisi tasarlamış. Gelecek kazanacak diye de bir afişi var. Ve ara tatil için gittiği
Kahramanmaraş'ta annesiyle beraber hayatını kaybetti. Allah Simay'ın şahsında tekrar bütün ölenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ayrıca depremin ilk gününden itibaren elinden geleni yapmak için çalışan, imkanları ölçüsünde maddi yardımda bulunan, bölgedeki çalışmalarda emek veren veya duasını eksik etmeyen, gencinden yaşlısına, erkeğinden kadınına, her bir vatandaşımıza, sivil toplum örgütlerimize, gönüllülerimize minnettarız. Allah her birinden razı olsun. Ben de yetmiş iki saat sonra deprem bölgesindeydim. Bu bölgelerde çalışan arkadaşlarımızın bize verdiği bilgiler ışığında o bölgelere yaptığımız ziyaretlerde aynı zamanda sorunları da dinledik. Sayın Koray Aydın ile beraber ben doksan dokuz depremini yaşamış bir insanım. O da o dönemin Bayındırlık Bakanı ve Kocaeli özelinden söylüyorum. Çünkü ben Kocaeli'nden hiç dışarı çıkmamıştım. Kocaeli'nin bir milletvekili ve orada yaşayan, ailesinin tüm orada yaşayan bir insan olarak, bir mağdur olarak o, o dönemin yıkıntılarından çok hızla kurtulmamızı sağlamıştı. Onunla beraber bütün bu şehirleri dolaştık. Başka arkadaşlarımız da bize eşlik ettiler. Yani konuda, konu hakkında çalışan, bu konuyu bilen, oranın nasıl ayağa kalkmasını bilen bir arkadaşımızla birebir yaşamış bir arkadaşımız olarak beraber gezdik. Şimdi ilginç bir şey söyleyeceğim. O deprem benim bütün anılarımı canlandırdı. Tam anlamıyla da yani her biriniz yaşadığınızı biliyorsunuz. Bir türlü De bu eksikliklerin karşısında kendime ben hakim olmaya çalışıyorum, sakin olmaya çalışıyorum ama çok zorlu bir süreç. Şimdi Hasan Gemici Bey tayin olmuştu, Kocaeli'nden sorumlu olmuştu. Buradan kendisine de iyi dileklerimi iletiyorum. O zaman Fazilet Partisi'nin milletvekilleri, ben Doğru Yol Partisi'nin milletvekiliydim. Yani biz muhalefettik. Anavatan Partisi'nin milletvekili iktidardaydı. M H P'nin milletvekilleri iktidardaydı. B S P'nin milletvekilleri onlar da iktidardaydı. Hasan Gemici Bey bakandı.
Kocaeli'nden sorumluydu. Her sabah hepimizin katıldığı, S T K temsilcilerinin de katıldığı bir toplantı yapardık. Valinin, belediye başkanının ve bütün o şehrin milletvekillerinin muhalefet muvafık demeden bir araya gelir, hem bilgileri paylaşır, hem yapılacakların listesini alır ve dağılırdık. Mesela ben kadın olduğum için o gün, o gün Kocaeli'nin tek kadın milletvekiliydim. Bana genellikle kadın depremzedelerin ağırlıkta bulunduğu köyler ve o topluluklar çadıra geçmiş ailelerin ziyaret edilip benimle daha rahat konuşurdu kadınlar. O görev düşerdi genellikle. Yani Kocaeli'ni kalkındırmak için muhalif muafık hiçbir ayrım gözetmeden bir çalışma temposuna girmiştik. Eksikleri giderir, yanlışlıkları söyler, çok açık ve doğru yapmaya çalışan bir çalışma biçimiydi. Şimdi gözümün önünden bir türlü gitmiyor arkadaşlarım. O sabah beşe çeyrek kala ben uyandım.
Herhalde Sayın Erdoğan da o civarlarda uyanmıştı. Büyük bir afet olduğunu ben belediye başkanlarından, il teşkilatlarımızdan hemen yani beş buçuk olduğunda aşağı yukarı birçok insandan işin vehametini ben öğrenmiştim. Eminim valiler üzerinden,
Belediye başkanları üzerinden, AFAD
yöneticileri üzerinden Erdoğan da muhtemelen öğrenmiştir.
Ben onun yerinde olsaydım bütün partilerin genel başkanlarını arar, saat sekizde Bir araya getirirdim en geç sekizde. Çünkü bu büyük afetlerde bütün imkanlar yan yana gelmelidir. Belediyelerin imkanları senden benden demeden, kişilerin imkanları, kişilerin görüşleri, kuruluşların imkanları, merkezi hükümetin imkanları bir araya gelir. Hem ekonomik unsurlar bir araya gelir, hem insani unsurlar bir araya gelir ve hep birlikte bu afetin altından, bu enkazın altından kalkmaya çalışılırdı. Bu yapılmadığı gibi her bir televizyon konuşmasında, her bir beyanatta tam tersine aynı şekilde şuculuk, buculuk dili devam etti. Ne diyeyim ya? Rahmetli anacığım derdi ki Allah ıslah etsin. Yaralılarımızı ziyaret ettim. Aile fertlerini, yakınlarını, sevdiklerini kaybetmiş insanlarımıza taziye ziyaretlerinde bulundum. Yürütülen çalışmaları yerinde gördüm. Depremzede vatandaşlarımızın taleplerini dinledim. Özellikle ilk üç gün boyunca bölgede yaşanan organizasyon krizi vatandaşlarımızın canını yakan başlıca konulardan biri oldu. Yedi gün boyunca biz bu bölgeyi gezdik. Ve hala orada arkadaşlarımız çalışmaya devam ediyor. Hem genel merkezimizdeki koordinasyon merkezimiz çalışıyor, hem arkadaşlarımız orada çalışmaya devam ediyor. Beşinci gününde bile hala arama kurtarmanın ulaşmadığı enkazlar vardı. O enkazların başında binlerce insanımız yakınlarının enkaz altında gün geçtikçe azalan seslerini dinlediler. Evlatlarını çıkarma ümidiyle günlerce beklediler. Kimisi evladının sesini duymuş, enkaz altındayken onunla konuşmuş. Yüzlerce kiloluk betonları elleriyle kaldırmaya çalışmış. Ama beklediği yardım bir türlü gelmemiş. Acısına bir de bu çaresizliğin getirdiği acı eklenmiş. Enkaz altından kurtulan vatandaşlarımızın çektiği çile de ayrıydı. Cenazesine kefen bile bulamayan insanlarımız vardı. Gittiğimiz yerlerde benden kefen istediler. Kadınlar tuvalet, yani bildiğiniz tuvalet istediler, hijyen malzemeleri istediler.
Depremin yedinci gününde bile çadır bekleyen aileler vardı. Dondurucu soğukta barınma, ısınma ve hijyen ihtiyaçlarını karşılayamayan, günler boyunca tuvalet sorunuyla uğraşan vatandaşlarımız vardı. Ez cümle, biz bin dokuz yüz doksan dokuz depreminin üzerinden geçen yirmi dört yılın ardından altı Şubat'ta sadece deprem gerçeğiyle yüzleşmedik. Biz aslında yirmi dört yıl sonra hiçbir dersin alınmadığı gerçeğiyle yüzleştik. Sadece beton blokların değil, ahlakın da çürüdüğü gerçeğiyle yüzleştik. Yapı denetim sisteminin işlemediği gerçeğiyle yüzleştik. Rant sevdasının, hırsızlığın, yolsuzluğun acı reçetesiyle yüzleştik. İmar affının çözüm değil tam tersine ölüm fermanı olduğu gerçeğiyle yüzleştik. Tedbirsizlikle, işbilmezlikle, liyakatsizlikle yüzleştik. Aziz milletim, ülkemizin içine hapsedildiği tek adam sistemiyle devletimizin kurumsal yapısının nasıl can verdiğini senelerdir anlatıyoruz. Ancak ne yazık ki bu gerçek kendisini kriz anlarında daha net belli ediyor. Ormanlarımız yanıyor, söndürecek uçağımızın olmadığını yangın sırasında öğreniyoruz. Paramız ani kur ataklarıyla pul oluyor. Merkez Bankamızda para kalmadığını, dolar üç katına çıktığında öğreniyoruz. Ve maalesef deprem oluyor. Binlerce vatandaşımız enkaz altında yardım bekliyor, soğukta çadır bekliyor, tuvalet bekliyor, gıda bekliyor, aş bekliyor ve biz iktidarın hiçbir ciddi hazırlığının olmadığını, afet yönetiminin çöktüğünü, Sayın Erdoğan ve ekibinin acizliğini görüyoruz. Mesela ülkemizde deprem sonrasında arama kurtarma için vinç olmadığını, on tane vinç kiraladık diye övünen Cumhurbaşkanı yardımcısından öğreniyoruz. Mesela yine aynı kişinin yerle bir olan Elbistan'a yirmi kişilik bir ekip gönderdiğini açıklamasıyla arama kurtarma ekiplerimizin ne kadar yetersiz olduğunu görüyoruz. Mesela Kahramanmaraş'ta depremzede vatandaşlarımız geceleri eksi on sekiz derece soğukta müca- soğukla mücadele etmeye çalışırken Teknoloji Bakanı'nın bir milyon battaniye üretmekten duyduğu gururu izliyoruz. Mesela bir yandan iktidar mensupları tarafından yol şartlarından ötürü gecikme yaşandığı söylenirken diğer yandan Ulaştırma Bakanı'nın dayanıklı yollar sayesinde ulaşım kesintisiz sağlanmış oldu dediği yaman bir çelişkiye şahit oluyoruz.
Mesela depremin ertesi gününde birçok ilimizden doğru düzgün haber bile alamazken Türk Kızılayı Başkanı'nın ulaşılamayan bir nokta yok diyerek kendini bile inandıramadığı yalanına maruz kalıyoruz. Mesela bir vatandaşımız yardım edin, bir vinç gelsin, bir ekip gelsin diye feryat ederken eski bir bakanın acılı babanın yüzüne bile bakmadan telefonuyla oynadığı aymazlığa şahit oluyoruz. Mesela binlerce insanımız enkaz altında can verirken Hazine ve Maliye Bakanı'nın tek sıkıntıyı sosyal medyadaki haberlerden ibaret gördüğü ve kamera kadra-, kadrajına, kadrajına girme peşinde eski başbakana omuz attığı bir büyük kepazeliği izliyoruz. Oysa iktidar karar merci olduğu kadar aynı zamanda sorumluluk merciidir. Ancak AK Parti iktidarında hiç kimse sorumluluk almıyor. Hiç kimse hesap vermiyor. Bir Allah'ın kulu bile istifa etmiyor. Ne diyeyim, yazıklar olsun. Onlar zerre kadar utanmıyor ama ben utanıyorum. Onlar adına utanıyorum. Bu ciddiyetsizlikten utanıyorum. Bu yüzsüzlükten utanıyorum. Bu arsızlıktan utanıyorum. Vatandaşını en zor anında yalnız ve çaresiz bırakan bu liyakatsizlikten utanıyorum. Aziz milletim, tüm bu ciddiyetsiz, yüzsüz ve liyakatsiz açıklamalara neden maruz kalıyoruz biliyor musunuz? Sadece ama sadece kriz üreten, felaket üreten tek adam sistemi yüzünden. Nitekim bu ucube sistemin tek adamı Sayın Erdoğan. Tüm bu süreç boyunca yine her zaman olduğu gibi sınırsız yetkiyle donatılmış kocaman bir sorumsuzluk hali içindeydi. Hatırlayın, iki bin yirmideki Elazığ depreminde İ B A N numarası paylaşıp bu tür afetler bizler için büyük bir imtihan demişti. Hatırlayın, iki bin yirmi birde Rize'deki sel felaketinin ardından vatandaşlarımıza keyif çayı dağıtmıştı. Hatırlayın, iki bin yirmi ikide Marmaris'teki orman yangını mağdurlarına da paket paket kafalarına kafalarına çay fırlatmıştı.
Yıl oldu iki bin yirmi üç. Biz acaba ders almış mıdır diye düşünürken bu sefer de depremden bir buçuk gün sonra çıktığı ilk televizyon yayınında Cuma günü geldiğinde şu anda tuttuğumuz defteri açacağız diyerek milletimizi tehdit etti. Enkaz altındaki insanlarımızın yerini bildirdiği ve iktidarın yapamadığını yapıp organize olarak yardım istediği sosyal medyaya kısıtlama getirdi. Sonra da çıktı, her felakette tekrarladığı gibi yine utanmadan bunlar kader planının içerisinde olan şeyler dedi. Yine, yani yine kader dedi, yine tevekkül dedi. Gerçekten ibretlik. Sayın Erdoğan, sana daha önce de söylemiştim. Sen istediğin kadar duymazdan gel. Sen istediğin kadar kulaklarını tıka. Gerçekleri değiştiremezsin. Tevekkül her türlü tedbiri aldıktan sonra bir işi nihayetinde Allah'a havale etmektir. Ancak her tür tedbiri aldıktan sonra havale etmektir. Hamdolsun hepimiz kadere iman edenlerdeniz. Hamdolsun hepimiz hayri ve şerrihi minallahi teala diyerek hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inananlarız. Ancak tevekkül tembelliğe açılan bir kapı değildir. Sorumsuzluğa uydurulacak bir kılıf hiç değildir. Yaşadığımız felaketlerin altında yatan büyük sorumsuzluğu gizlemek için imanımızı sömürmeye kalkmak kimsenin haddi de hakkı da değildir. Tedbir almayıp sorumluluğunu yerine getirmeyip, milletimizin enkazdan uzanan elini tutamayıp, üstüne de tevekkülden bahsedip meseleyi kadere havale etmek şuursuzluktur, aymazlıktır, terbiyesizliktir. Kendi beceriksizliğini kader planı diyerek perdeleyemezsin Sayın Erdoğan. Kurduğun yağma düzeninin ağır faturasını kader planına yükleyemezsin. Devletimizi yönetemediğin gerçeğini kader planı diyerek gizleyemezsin. Hiç kadere sığınma. Bu beceriksizliğin arkasındaki tek sorumlu sensin sen. Kızılay'ın içini boşaltıp AFAD'ı arpalığa çeviren, devletin en kritik kurumlarının tepelerini çapsız, birikimsiz, yetersiz kadrolarla dolduran sensin sen. iki bin dokuz yılında Sivil Savunma Kanunu'nu değiştiren sensin sen.
Bilim insanlarının, jeologların, jeofizikçi, jeofizikçilerin televizyonlarda yıllardır bağıra bağıra anlattıkları Kahramanmaraş'ta yedi buçuk şiddetinde deprem olacak sözüne kulak asmayan sensin sen. Deprem için toplanan paraları çarçur edip kanal projesi peşinde yılları heba eden sensin sen. Milletimiz kapıdaki depremi çaresizlik içinde beklerken imar affıyla para toplayıp çürük binaları aklayan sensin sen. Sayın Erdoğan, sen istediğin kadar kader planı diyerek kendi beceriksizliğine kılıf ara. Bu felaketin yegane sorumlusu sensin sen. Çünkü sen milletimize hizmet etmek yerine sarayda sefa sürmeyi seçtin. Çünkü sen binlerce insanımızın hayatını kurtarmak yerine yandaşlarına ihale dağıtmayı seçtin. Şu anda da toplanan yardım paralarıyla aynı heyecan içinde ellerinizi ovuşturarak yüzünüzde gizleyemediğiniz bir gülümsemeyle ihale dağıtma eylemine geçmiş durumdasın. Utan be utan. Hatırla Sayın Erdoğan, iki bin üçteki Bingöl depreminde deprem kader diyerek geçiştirilemez diyen bizzat sendin. Hatırla, deprem felaketi kötü yönetimin sonucudur. Tüm sorumlulardan hesap sorulmalıdır diyen de bizzat sensin. Hatırla Kocaeli depreminde, Sakarya depreminde, Yalova depreminde çadır çadır gezip o günkü hükümetle ilgili neler söylediğini hatırla Sayın Erdoğan. Bütün bunları söyleyen sensin sen. Ne oldu Sayın Erdoğan? O günden bugüne ne değişti? Geçtim sorumlulardan hesap sormayı, felaketin daha üçüncü gününde utanmadan çıkıp bugün daha rahatız, yarın da daha rahat olacağız dedin. Bugün depremin on altıncı günü. Söylesene, rahat ettin mi Sayın Erdoğan? Tarihimizin en büyük felaketlerinden birini yaşadık. kırk iki bin üç yüz on kardeşimiz can verdi. İnsanlarımız koordinasyonsuzluktan, organizasyonsuzluktan, enkaz altından kurtarılamadığı için soğuktan donarak öldü. Söylesene, rahat ettin mi Sayın Erdoğan? Hatay yok oldu. Maraş harap oldu. Adıyaman'da, Malatya'da, Kilis'te, Osmaniye'de, Diyarbakır'da, Şanlıurfa'da, Gaziantep'te, Elazığ'da nice ocaklar söndü. Söylesene, rahat ettin mi Sayın Erdoğan?
Aziz milletim, doğrudur, depremler doğal afetlerdir. Ama bu afetin felaketle sonuçlanmasının sorumlusu bizzat Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Doğrudur, kaderde doğal afetler vardır. Ama devletin kurumlarını felç edip felakete davetiye çıkartan bu ucube sistemdir. Doğrudur, depremin merkezi Pazarcık ve İslahiye'dir. Ama liyakatsiz ellerin neden olduğu bu büyük felaketin merkezi Beştepe'dir, Beştepe. Değerli arkadaşlarım, felaketin üzerinden geçen on altı günün ardından açık ve net olarak gördüğümüz bir gerçek var. Biz milletçe canımızın derdindeyken iktidar medyası da her zaman olduğu gibi propagandasının derdindeydi. Ama tüm çabalarına rağmen gerçekleri yine eğip bükemediler, yine değiştiremediler. Kampanya videoları çektiler, yasaklar getirdiler, evlere polis gönderdiler. Ama yine de sözüm ona aslın, asrın liderinin ve asrın